Sevgili arkadaşlar, merhabalar herkese, hoş geldiniz. Şimdi kısa bir değerlendirme yapalım. Bitcoin'e baktığımız zaman sonunda ufak da olsa bir hareket geldi. En son ben videoyu paylaştığım zamanlarda 29.000 dolarlar civarındaydı. Şu anda gün içerisinde 32.400'lere kadar yükseldi. Ve baktığımız zaman da Ichimoku bulutuna göre günlükte mavi göstergemize gelmiş bulunuyoruz. Burada gece 3'te gelecek olan günlük kapanışla birlikte eğer ki doji mumuna benzer bir mum oluşturursak bir miktar takılabiliriz. Fakat çok ciddi bir direnç noktası olduğunu söyleyemem. Şahsen 34.000 dolar bandı biraz daha ciddi bir direnç noktası. Buradan 4 saatliğe baktığımız zaman da RSI'deki görüntü aslında gayet güzel. 4 saatlikte şu anda kısa vade adına RSI'de 70.000 noktasının üstüne yerleşmiş bulunuyoruz. Geri çekilmelerde bu noktanın üstünde kalıyoruz arkadaşlar. Bu da bize hacimlerin iyi olduğunu gösteriyor. Geri çekilmelerde ilk olarak RSI 70.000 noktası takip edilebilir diye düşünmekteyim. Buradan artık yapacağı bir sonraki hareketle bu hareket direkt de olabilir veya bir miktar geri çekilip de olabilir arkadaşlar. Bir sonraki hedef noktası muhtemelen 34.000 dolarlar civarı olacaktır. Şimdi en sonki gelen harekete baktığımız zaman bu hareketle birlikte dominansta da biz ciddi bir artış gördük. Dominans zaten bir süredir tırmanmaya devam ediyor. Dominansın tırmanmasında bana göre Luna krizinin de bir miktar etkisi var. Çünkü insanların genel olarak altcoin'lere bir miktar güveni azaldı. Bu durumda altcoin'lerden Bitcoin'e bir miktar para akışına sebep oldu arkadaşlar. Şimdi dominansta bir geri çekilme olabilir mi? Bunu konuşacağız. Çünkü dominans verisi bize altcoin'lerden Bitcoin'e veya Bitcoin'den altcoin'lere geçmemiz hakkında bilgi veriyordu bildiğiniz gibi. Bununla alakalı da en güzel bakılacak grafiklerden birisi bana göre Ethereum BTC grafiği arkadaşlar. Şimdi Ethereum BTC grafiğine baktığımız zaman da günlükte bir süredir değer kaybı söz konusu. Ethereum BTC karşısında değer kaybediyor. Bu illaki Ethereum'un dolar bazında düşmesi anlamına gelmiyor. Yani Bitcoin %5 yükseldiğinde Ethereum %2 yükseliyorsa biz bu grafikte bir düşüş görüyoruz. Şimdi günlüğe baktığımız zaman bakın gelen en sonki yukarı yönlü hareketle birlikte biz kendimizi burada RSI'da 30.000 noktasının üstüne attık. Ve bugünkü gelecek olan günlük kapanışla birlikte eğer ki biz burada RSI 30.000 noktasını destek yaparsak bu ilerleyen günlerde Ethereum'un BTC karşısında bir miktar değerleneceğini söyleyecek bize. Eğer ki Ethereum BTC karşısında değerlenecekse bu da dominansın bir miktar düşeceği anlamına geliyor. O yüzden günlükte arkadaşlar gelecek olan kapanışlarda lütfen Ethereum BTC grafiğini de izleyelim. Burada aynı daha önce Bitcoin'de olduğu gibi bakın şu bölgede kendimizi aşırı satım bölgesinden kurtardıktan sonra bir miktar yatay gidiş izlemiştik.
Benzer şekilde Ethereum BTC grafiğinde de bugün gelecek olan kapanışlarla birlikte biz eğer ki kendimizi aşırı satım bölgesinden kurtarırsak bir miktar yatay gidiş görsek de ilerleyen günlerde Ethereum'un BTC karşısında bir miktar değerlendiğini görebiliriz. Bu da dediğim gibi başka bir deyişle dominansın bir miktar geri çekileceği anlamına gelecek. Yalnız bu yükselişler çok ciddi yükselişler değil. Yani ne yazık ki hem Bitcoin'de hem de Ethereum'da tüm piyasada aşağı yönlü trendler devam ediyor arkadaşlar. Şu anda burada açıkçası tepki hareketlerini kovalıyoruz diyebilirim. Aynı şekilde buradan dolar endeksine geçtiğimiz zaman da bir miktar yukarı yönlü hareket geldi. Fakat bu yukarı yönlü hareket beklediğimiz seviyeden geldi diyebilirim arkadaşlar. 101.000 civarlarında dolar endeksinin bir miktar tepki alması bana göre gayet normaldi. Zaten bu seviye aynı zamanda bize günlükteki en yakın kırmızı mumun olduğu seviyeyi gösteriyordu. O yüzden buradan yukarı yönlü bir miktar tepki hareketi gelmesi normal. Aynı şekilde 4 saatliğe baktığımız zaman yaklaşık olarak 104 binlerden başlattığımız saatlikte kısa vade adına bir düşüş trendi vardı. Burada da bir önceki dip noktalarını direnç yaparak kısa vade adına düştük. Şu anda bulunduğumuz seviyeler dolar endeksinde pozitif yönlü uyumsuzlukların oluşabileceği seviyeler. Çünkü arkadaşlar biz günlükte şu anda aşağıdan gelen yükseliş trendlerine neredeyse değmek üzereyiz. Burada buluta yakın yerlere geldiğimiz zaman günlükte aşağıdan gelen yükseliş trendlerini de test etmeye başlayacağız diyebilirim. İşte bu trendlere değdiğimiz noktalarda dolar endeksinin bir hareket yapması lazım. Ya buradan tekrardan tepki alacak, yukarı yönlü hareketlere devam edecek ya da bu trendi aşağıya doğru kıracak. O yüzden dolar endeksinde bu durumda yakından takip edilebilir. Aynı şekilde haftalığına baktığımız zaman da bakın burada kırmızı göstergemizin tam olarak üstünde bulunuyoruz. Burası haftalıkta da bir destek noktası denilebilir. Fakat bana göre çok da güçlü bir destek noktası değil. Yani şöyle haftalığa baktığımız zaman yaklaşık olarak 90 binler civarından gelen bir yükseliş trendi hemen göze çarpıyor. Buradan belki bir miktar yukarı yönlü hareket gelip ardından ikinci denemesinde kırıp düşüşlerin devam ettiğini görebiliriz. İşte burada trende değdiğimiz nokta haftalıktaki trend noktası günlükteki saatlikteki trendlere göre çok daha güçlü bir trend. Ve haftalıkta bize en yakın kırmızı mumların olduğu seviyeye baktığımız zaman da 98 binler civarını gösteriyor. Yani burada 98 bin civarlarına geldiği zaman dolar endeksi aynı zamanda yükseliş trendine de değmiş olacak. Bana göre grafiklere kademe kademe bakmak lazım. Yani ilk olarak biz düşüş trendini 4 saatlikte oluşturduk. 4 saatlikte burada yaklaşık olarak 104 binler civarında oluşturduğumuz düşen trendle birlikte düşmeye başladık. Fakat şu anda günlükteki trend noktasına, bulut noktasına yaklaştığımızdan dolayı 101 binler civarında dolar endeksinde artık saatliklerde pozitif yönlü uyumsuzluklar oluşmaya başlayabilir.
Ve bizim günlükte ki trend noktasında yapacağımız hareketle birlikte artık haftalıktaki trend noktasını takip etmeye başlayacağız arkadaşlar. Şimdilik ben piyasa adına bunları takip ediyorum. Dolar endeksi adına bunları takip ediyorum. Ethereum BTC grafiğinde gelecek olan günlük kapanış bizim için oldukça önemli. Orada RSI 30.000 noktasının üstünde kalırsak bu ilerleyen günlerde dominansın bir miktar geri çekileceği anlamına gelecek. Onun dışında Bitcoin'e baktığımız zaman da 4 saatlik görüntü RSI 70.000 noktasının üstünde olmasından dolayı fena durmuyor. Fakat burada gelecek olan geri çekilmelerde RSI 70.000 noktasını yakından takip edeceğiz arkadaşlar. Bu zaten bizim her zaman yaptığımız bir olay. Günlükte de şu anda mavi göstergemizin olduğu noktadayız. Eğer ki gece 3'te gelecek olan kapanış buradaki gibi doji mumu şeklinde gelirse burada bir tane veya iki tane kırmızı mum kapatıp sonrasında gelecek olan tepki hareketlerine bakabiliriz. Benim şu anda genel olarak Bitcoin adına da takip ettiklerim bu şekilde. Yorumlara baktığım zaman Luna ve Luna Classic ile alakalı, Luna C ile alakalı çok fazla soru geldiğini görüyorum. Şimdi bununla alakalı arkadaşlar en basit mantıkla düşündüğümüz zaman en sonki krizde insanlar ciddi manada Luna maliyetlendi. İşte 1 dolardan alan oldu, 10 dolardan alan oldu. 1 sentten 50 sentten birçok noktadan Luna maliyetlenenler oldu. Ben de bunlardan birisiyim. Çok fazla olmamakla birlikte ben de yaklaşık olarak 1 dolarlar civarından almıştım arkadaşlar. Şu an bana da bir miktar Luna C göndermişler. Şimdi ben kendi mantığımdan, kendi düşüncemden yola çıkarak şöyle bir beklenti içerisindeyim. Bu Luna ile alakalı maliyetlenmeler şu anki fiyata göre çok yüksek olduğundan dolayı İnsanlar bu ellerindeki Luna C'yi, Luna'yı belli bir noktaya gelene kadar, yani ele avuca gelir bir seviyeye ulaşana kadar satmayacaktır. Kimse satmaya tenezzül etmez diye düşünüyorum. Bu durumda artık bu coinler belli bir noktaya gelene kadar hodllayan bir tayfa yaratacak. Bu durumda en azından başlangıçta bir miktar da olsa bu coinlerin üstündeki satış baskısını azaltır diye düşünüyorum arkadaşlar. Ben şahsen gelen Luna C'lere bakmadım bile. Ne kadar olduğuyla hiç ilgilenmedim. Unuttum gitti. Eminim birçok insan böyle yapmıştır. Bu da çok fazla soruluyor diye kendi kişisel görüşlerimi paylaşmak istedim arkadaşlar. Genel olarak piyasa adına takip ettiklerim ve izlediklerim bu şekilde. Herkese iyi akşamlar, bol kazançlar.